Merhaba arkadaşlar, ben Emre Arınık. Bugün size App Inventor'da yapmış olduğum çalışmayı göstereceğim, anlatacağım. Öncelikle çalışmam, uygulamam anahtar kelimelerim ismi. Bu şekilde gözüküyor. Ben BlueStacks'te yaptım. Bunu bilgisayarda size anlatmaya çalışacağım. Bu bir mobil uygulama aynı zamanda. Açtığımız zaman bu şekilde bir görüntü veriyor. Ben şu an uygulamanın mantığını anlatayım. Bulunduğumuz yeri belirlenen yerlerden biri ise burayla ilgili bize anahtar 5 kelime veriyor. Bu 5 kelimenin işimize yarayabilecek İngilizce anlamlarını belirtiyor. Gördüğünüz gibi yukarıda anahtar kelimelerim, uygulamanın ismi var. Adres, yanında bir butonumuz var resim şeklinde. GPS var. Burada bulunduğu konumun GPS'ini veren, daha çok GPS üzerinden çalıştık çünkü adres Google Map'ten çektiği için orada GPS'teki kodlardan kullanıyor. Bu da diğer kelimeleri gösteren bir butonumuz ve altta temizle butonumuz. Akabinde de bilgilerimizin olduğu buton var. Önce uygulamayı çalıştırayım. Bu arada Location Further diye bir şey kullanıyorum. Bu benim fake GPS gibi nerede olacağımı, yani nereye göre alacağını söylüyor. Yani mesela buraya tıkladığımda şu an program beni oraya götürdü. Oradayım. Basıyorum. Bulunduğum yerin adresini veriyor. Buraya bastığımda da hastanedesin deyip bana 5 tane kelime, tekrar adres temizliğe bastığımda temizliyor. Şimdi konumuzu değiştirelim. <clears throat> Otogara geçelim. Yine adrese basıyorum. Kelimelere basıyorum. Bu sefer otogardasın diyor ve farklı bir 5 kelime veriyor. Yani bulunduğumuz yere göre bize işimize yarayacak kelimeleri söylüyor. Otogarın karşısında Podyum AVM var burada. Ve Podyum AVM'ye geçelim. Tabi BlueStack bazen böyle sıkıntılar yaratabiliyor bana. Temizle demeden de çalıştırabiliyorsun bunu. Yani temizle bize fazladan bir seçenek veriyor. Direkt bastığımda adresi güncelliyor ve kelimeler yok gidiyor. Bastığımda AVM'desin diyor. AVM ile ilgili <clears throat> bilgiler veriyor. Uygulamam çok basit bir şekilde bu şekilde çalışıyor. Şimdi uygulamamın genel bir tasarımından bahsedeyim. Sonra da blog kısmına geçelim.
Tamamen görsel düşünerek tasarladım. Yani üst tarafta anahtar kelimelerim zaten değişmeyen belirlediğimiz bir yazı. Screen'deki yazı. Bunu tamamen boşluk olsun, çok üst üste çok bitişik olmasın diye bir horizon attım. Hiçbir amacı işlevi yok. Sadece aşağıya kaydırıyor biraz. Hani görsel açıdan. Bir tane horizon buraya attım. Neredeyim ikonu. Bunun içinde adres var ve adresin yayınlandığı yer var. Altında GPS ve GPS'in kodları var. Yanında da bir tane butonum var. Neredeyim butonu. Bu butonda birazdan yani gördüğümüz gibi nerede olduğumuzu gösteriyor. Birazdan blok kısmından da nasıl yaptığımızı göstereceğiz. Burada yine bir horizon attım. Bu da tamamen ortada boşluk yapması için <clears throat> yazılar birbirine kaymasın diye. O görselde de görmüştük. Tekrar bakalım. Şu aradaki boşluklar yukarısı, burası, bir de burada ve burada var. Bunlar tamamen görsel açıdan hoş durması için attığım horizonlar. Bir horizon burada var. Sol tarafta bir tane sağda var. Soldakinin içinde sadece buton var ve bu da kelimeler butonu. Bastığında kelimeleri getiriyor. Yine bir tane resim attık. Bu şekil. Onları da göstereceğim şimdi. Burada da farklı bir horizon, yani aslında vertical var. Çünkü alt alta sıralasın istiyorum. O belirlediğim 5 kelime ve nerede olduğunu söyler. Yani 6 tane farklı label'ım var içinde. Şuradan gösterebilirim. Label yer. Burada hemen altında, buradan tıklaması biraz güç oluyor. Bulamıyoruz. Nerede? İşte burada label kelimeler 1. Bu şekil 2, 3, 4, 5, 5'e kadar gidiyor. Bu yazı büyük olduğu için aşağı doğru kayıyor, ortalıyor. Ondan sonra burada <clears throat> horizon orta boşluğum var. O arayı yine açmak için boşluk. Burada buton var bir tane. Temizle butonumuz. Ne işlev yaptığını görmüştük. Yine ben blok kısmında anlatacağım. Burada alt boşluğumuz var. Yine buraya bir horizon attım. İkiye ayırmak için sol tarafa kendi logomu koydum. Sağ tarafa da yine alt alta gelecek şekilde iki tane label attım. Label atmamın sebebi değiştirilememesi. Text atacaktım. Text atınca yazıları tabi isteyen girip değiştirdiği için bunların değişmemesini istediğim için label attım. Ve altta sensör, veri tabanı gibi <clears throat> uygulamada kullandığım diğer veriler var. Görüyorsunuz şurada. Onlar görünmeyenler. Blok kısmına geçtiğimizde <clears throat> en yukarıdan başlayayım.
Buton temizleye tıkla dediğimizde bu alttaki temizle butonu veri tabanını komple siliyor ve görünenleri bize sıfırlıyor. İşte bunlar GPS, üstteki adres, işte kelimeler, bulunduğumuz yer, bunları komple sıfırlıyor, siliyor. Uygulamada görmüştük. İşte sensör 1 var. Buton nerede olduğunda burada doğrularsa diyor. Tekrar bu tarafa geçiyor. Burada veri tabanına atıyor. Şartları sağlıyorsa diyor. Adrese bulunduğu yere atıyor. Veri tabanına alıyor yani. Bastığımızdan bulunduğumuz yeri veri tabanına kaydeden kodlar bunlar. Bu lat ve long da o GPS'teki yazan kodlar. Aslında biz sadece lat ve long'dan da yapabilirdik ama bulunduğumuz yeri uzun uzun yazması daha görsel olduğu için koyduk. Yoksa tamamen GPS'teki lat ve long'lardan biz bu uygulamayı yapıyoruz. <clears throat> Neredeyime tıkladığında dedik. Yazılar oradan veri tabanından al, yerleştir. Tamamen sadece bu. Bunlar da kelimeleri sıfırlar. Hani herhangi bir clear'ı kullanmadan, temizleyi kullanmadan da yapabiliriz demiştim ya. Tıkladığımda gitmişti kelimeler. Onun için bu. Yani yukarıda farklı adres yazıp da altta eski kelimeler kalmaması için kelimelerin temizlenmesi bir nevi. Burada da bu bahsettiğim longlar, latlarla kodların araları, yani haritaların bulunduğu kodlar ve bize tespit ettiği yerde yazacağı kelimeleri belirledik. Bunu arttırabiliriz. Bulunduğumuz yere göre Kırıkkale'de olabilecek her yeri tanımladığımı düşünüyorum. Tanımlamadığım yerler içinde, yani aslında burada if else yapısını kullandım gördüğünüz gibi. If, işte else if, else if, else if dedim. En sonda hani bunların hiçbir yeri de bulunmazsa, yani else deyip en son tanımsız yer yazıp hiçbir kelime vermemesini söyledim. Aslında bunu ben size BlueStacks'te göstereyim. Pozisyonumuzu tanımsız bir yere basayım rastgele. Hani bu bahsetmiştim ya sıfırlıyor diye, bak bastığımız zaman alttaki bilgileri sildi. Çünkü bulunduğumuz yerde farklı yazılar yazmasın diye. Kelimeleri sorduğumda tanımsız yerde de herhangi bir kelime vermedi. Yani bunun amacı tamamen bu. Rastgele bir yerde de bu uygulama farklı veya yanıltıcı bir bilgi vermemesi için tanımlanmış bir else yapısı. Onun dışında da herhangi bir kod bulunmamaktadır. Teşekkür ederim.